Herkese merhaba. Günlerdir Kıbrıs'tayız ve bugün en önemli, Kıbrıs'ın en önemli yerlerinden birisindeyiz. Neredeyiz? Gazi Mağusa'dayız. Burada bir mahallede, yani Kapalı Maraş'tayız. Tabii ki burası yıllardır kapalı ve tabii ki bu kapalı olmasının da sebepleri var. Yine kaynaklara baktığımızda kapalı olmasının nedenleri açıklamalarda yazıyor. Ama artık burası Kapalı Maraş açıldı ve şu anda biz de buradayız. Burada gezmeye başladık. Etrafımda tabii ki şu anda bisikletle gezen insanlar da bulunuyor. Çok fazla konuşmak istemiyorum. Burada hemen bir gezinti yapalım istiyorum. Çok kısa şuradan bahsedeyim. Ondan sonra ilerleyelim. Ben susayım. Buradaki tarih konuşsun. Hemen arkamda gördüğünüz gibi bir kafe var, bir parfümeri var. Burada bir meydan var. Sanırım burası buranın meydanı. Hemen arka tarafta Toyota'nın bir bayiliği var herhalde. Şöyle ters ışık olmazsa orayı da çekmeye çalışalım. Tabii ki ne dedik? Kıbrıs'ın Gazi Mağusa şehrinde bulunan bir mahalle burası. Maraş ya da Varoşa, Yunanca Varoşa anlamına da geliyor. Burası Kıbrıs'ın en önemli ve en ünlü bölgesi. 1974 Kıbrıs Harekatı'nda Kıbrıslı Rumlardan oluşan nüfus tarafından terk edilen bir bölge. Harekat sonrası ise askeri kontrolde kalmış. Büyük bir kısmı yerleşim ve iskana kapatılmış. Yeşil hattın hemen kuzeyinde yer alan Maraş sahil şeridi 8 Ekim 2020'de yeniden kullanıma açılmış. Evet, Kapalı Maraş'taki turumuz devam ediyor. Eşim Pekcan'la tabii ki de. Burası gerçekten çok farklı bir ruha sahip. Tabii ki yaşanmışlıklar var. Kaç yıl oldu hayatım demiştik?
1974'te kapanmış. 2020'de açıldığını varsayarsak 46 yıl kapalı kalmış.
Evet, tam 46 yıldır Hayalet bir yer olarak burası tabii ki kapalı kalmış. Tabii açılmasıyla birlikte de burayı gezip görmek isteyenler, Kıbrıs'a gelenlerin artık ilk durağı da burası olmuş diyebiliriz. Yapılar çok eski olduğu için burada güvenlik önlemleri alınmış. Aynı zamanda girişte de zaten bir tabela var. Madde madde uyarmışlar o maddelerde. İşte kesinlikle binaların içine girilmemesi konusunda, tedbirli olunması konusunda. Çünkü dediğimiz gibi yapılar çok çok eski. Bazı yapılarda kurşun izleri var. Gerçekten çok mükemmel bir doku var burada. Bu anlatmakla değil, gezip bakmakla, yaşamakla tabii ki de doğru orantılı. Dediğimiz gibi biz yani yarım saat oldu mu gezeli?
Hemen hemen olmuştur.
Yarım saattir geziyoruz, daha hala gezmediğimiz yerler var ki üstelik tamamı da açık değil buranın. Yani yine kapalı olan kısımları da var. Her bir yerde, her bir adımda, her bir dükkanda, evde, köşede bir yaşanmışlık var. Kiminin hala saksısı, kiminin hala sandalyesi, kiminin hala herhangi bir eşyası burada kalmış durumda. O zaman buradaki Rumlar her şeylerini olduğu gibi bırakmışlar ve burayı, bu bölgeyi terk etmişler. Bizim gezintimiz tabii ki devam ediyor. Bakalım daha ne kadar gezeceğiz ve izlenimlerimizi de aktarmaya çalışacağız. Hadi devam edelim.
<laughs> Çok yorulduk biz.
Evet.
Saatlerdir geziyoruz. Hava artık karardı. Kıbrıs'ta en sevmediğimiz şey havanın çok erken kararması ve ışıklandırmanın son derece zayıf olması.
Havanın çok erken kararması.
Yani bu yerde kesinlikle ışıklandırma problemi var. Saatlerce gezdik, gezmediğimiz hala birçok yer var. Zaten Kapalı Maraş'ın açılan kısımları belirli bir yere kadar. Yani hepsi yine açık değil. Ona rağmen turumuzun bir kısmını yürüyerek gerçekleştirdik. Dönüş yoluna otobüse bindik. Burada yine otobüs de var böyle yürümek istemeyenler için. Sonra da bisikletle şöyle devam ettik. İyi ki de bisiklete bindik çünkü bitiremeyecektik. En sonki saatte 5'te mi?
Evet, 5'te kapanıyor.
Zaten havada kararmaya başladı. Çok farklı bir ruh var burada. Herkesin gelip görmesi gerekiyor kesinlikle. Anlatılmaz yaşanır denir ya, işte gerçekten bizim sustuğumuz ve sadece bakarak buradaki yapıların konuştuğu dakikalar yaşadık. Keyifli bir yolculuk oldu, keyifli bir deneyim oldu.